Arkadaşlar nasılsınız? Bugün Breaking Point oynuyoruz. Şu an biri kazandı. Ve benim sınıf arkadaşım var. İbo, tanıyorsunuzdur zaten. Onun kanalı da var. O bir şey söylerse size kısık kısık gelir onun sesi. Ama çok kısık gelir yani, minnacık gelir. Öyle bir sorun var. Bir de yok yok, küfür etme, küfür yok bu videoda. Bir de benim şu an sınıf arkadaşımın arkadaşı var. Kuzeni var, ne arkadaşı, kafam karıştı. Kuzeni var sınıf arkadaşımın. Şu an mod seçildi. Bu arada Roblox grubu açtık. Discord grubumuz var. Herhalde onu yazarım yorumlara, o şeyleri filan. Şu adamı seçelim. Bu adam savaşsın. Yok, bu adam savaşmadı. Şunu seçin, şu. Boynuzlu olan adam var ya. Boynuzlu gibi. Ha, o seçildi. Şunu seçelim. Bu biraz gıcık bir adama benziyor. Hayır ya abi ya. Ha, ben seçilmedim mi? Kızda kim seçildi, benim kafam karıştı. Ha, bu seçilmiş. Şunu seçin. <laughs> Şunu seçelim. Bu adamı. Bunu şöyle şuradan. Aa, bu seçilmedi. Şu adamı. İbo, sen seçildin şu bu arada. Oy, ben kaldım. Ben kaldım. Herkesin bir ayı var. Bu ne? Oo, kesin kaybedeceğim. Ha, bunu ikisi savaşsın. Ben en sonunda savaşacağım kalanla. Evet, o ya, bu çocuk çok pro ya.
Ya! Sinirim bozuldu ya.
Adamın saçı
Bu arada birisi çıktı. İbo kim çıktı Discord'dan?
Biri çıkmadı.
Ha. Mesaj mı yazdı? Neyse. Aha kim yaptı? Hepinizin arasında bir. Ya inşallah ben çıkarım. Bu arada birisi katil çıkarsa söylemesin. Biz söylüyoruz normalde oynarken. Bugün video çektiğimiz için söylemeyelim. İbo tamam mı? Duydun mu? Birileri bir şeyler diyor ama. Nubunuz tazeledi. Pro olduğunu göstermemek için nubunuz tazeliyor İbo. Aha. Ben zaten baştan sona bir nubum. Arkadaşlar bu arada yeni karakterim güzel olmuş mu? Bu arada bundan ne kadar para geliyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Buna 10 para veriyoruz. Yaptığımızda para veriyor mu ya da bir şey ne kadar para veriyorsa da ya da bir eşya falan filan veriyor mu? Bir yorumlara yazın onu.
Ben gay diye duydum. Ben gay diye duydum.
Aa çok hızlandı ya. Yapıyordum. İbom bir aralar 4 tane çıkmıştı. Geri kalanını da 5.'yi yaparken öldü. <laughs> Kesin var ya. İbom neredesin sen? Nereden sen? Ne? Ha gördüm seni, şuradasın. Oo.
Hadi bekleriz. Hadi bekleriz. Hadi bekleriz. <laughs> Kızın bir kolu yok bu arada. Bu Cansu ondan 429 diye birinin bir kolu siyah varmış. Ama siyah bakın. Görünmüyor.
Benim bunu tazelemem lazım.
Aa, bu oyun karakterimizin her yerini simsiyah yapıp girsek ne olur acaba? Deneyeceğim, bu videodan sonra deneyeceğim ben. İbom şurada. İbom'u severim. İbo sana geliyorlar İbom. <laughs> İbo. <laughs> Bıçak at anca sen. Anca bıçak at zaten. Bakalım kimi seçecek. Seni seçti İbo. Bunu tazelemedin mi? Kesin. Yanında diye seçecek bence. Yo, bana geliyor olabilir. Yok, bana gelmedi. Ya bu pro çocuğun yanına niye gidiyorlar? Pro çocuk beni seçme pro. İbo sana geliyor. Hayır. Şeyini alacağım. Hıncını alacağım İbom. Alırım İbom. İstersem alırım. Beni seç abim. İbo'nun hıncını alacağım. Beni seç abim. <laughs> İbo hıncını aldım. <laughs> Ben bu kadar pro değildim ya en son. Ne oldu bana ya? Beni seçiyor ya.
Öldürürsün.
<laughs> İbom. Ne sandın sen beni? İbom. Ya sonunda da ölünmez ki ya.
Ama baya oyuna Maraşlı TR 46 diye biri girdi. Geçelim şundan. Arkadaşlar bu arada Roblox grubumuzun adı da Roblox Yıldızları. Şeyin adı da bırakacağım. Roblox grubun adı da Discord'un da adı Roblox Yıldızları. Roblox grubununki de Roblox Yıldızları. Ama siz yazmak istiyorsanız hepsini büyük harfle yazın. Hepsini büyük harfle. Bütün hepsi büyük harfle olacak.
Açıklama.
Moderatörüm grubu öyle açmış. Hepsini büyük harfle açmış. Biri iyi diyor. Ha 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 ha. Dın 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 dın. Dırırın. <laughs>
Ahmet mi moderatör şeyde yapıyor mu? Edit.
Edit yaptı bir gün. Hatta o videoyu koysam mı ya?
Hayır.
O videoyu ben shorts yerine koyarım belki. O videoyu shorts yerine koyabilirim ben.
Normal videolara da edit yaptırsana.
<laughs> Oy. Oy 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 oy. Şu pro adamı seçelim. Gıcıklığına. <laughs> Aa, boynuzlu kız bayağı <laughs> pro mu acaba? Pro adam pro olmayabilir. Boynuzlu kız bonus kız olabilir.
Hadi.
Aa, bu ne ya?
Ya beni seçiyorlar.
Arkadaşlar onu shorts yerine koyamazsam artık video yerine koyarım. Klasik video yerine. Oy.
Ahmet sen ha, tamam.
Oy.
Kim düştü?
Ben. Ah! Bu video burada bitsin mi bu?
Ama bu daha iyi. Çok kötü abi.
Ya, aşırı kısa da yani. O aşırı kısa da yani İbo. Ben şu videoları yüklemeye üşeniyorum ya. Aa, Kirpi Gaming girdi. Ömer girdi.
Son bir şu makineye bakayım. Makineye baktıktan sonra kesin kaybedeceğim ama. Çekil, çekil Nub abi. Yüksek.
Ben bu
Aa! Tamam o zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim.
Video yüklemesi çok uğraştırıyor.
Haha, 100 saat sürüyor maşallah. Katil ben çıkmadım. Ben bu arada öldüğüm anda ben kesin Azra var ya, Azra'yı seç. Kimi seçsem? Bu arada ben bu modda da ölünce kapatacağım videoyu. Ama karakterim çok güzel olmamış mı? Şunu seç bence bu. Aa, katil buymuş bak. Videoyu bitiriyoruz arkadaşlar burada. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Yani. Dediğim gibi abone olup like atarsanız Roblox grubumuza Discord'da falan gelirseniz orada bir şeyler falan yapabiliriz. Belki ilerlerde Discord'dan çekilişler yapabiliriz ileride ama çok ileride o. Oo, olay var arkadaşlar, bitirmiyorum videoyu. Olay var. Ha, kim intikamını aldı? Bizden biri mi intikamını aldı? Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Ha. <laughs> Hiç silahla öldürmemiştim. <laughs> Çok güzel. Nerede bu? Oy, İbo ne oldu orada öyle? Aa. Ah. Azra'yı vurdu. <laughs> Hayır ya, şu adam beni vuracak kesin. Oo, olay var. He. Hayır, hayır, hayır. Ya. Neyse burada bitiriyordum zaten videoyu. Görüşürüz. Tamam, bu sefer bitirdim. Hadi bay.